Merhaba arkadaşlar, Usta Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle PES oynayacağız arkadaşlar. <coughs> Bugün biraz hastayım. <coughs> Aslında ilk önce çekmeyeyim dedim ama yine de çekeceğim arkadaşlar. Bugün kupa maçları yapacağız. Rakibimizi kendimiz belirlemeyeceğiz arkadaşlar. Rakibimizi karşı taraf belirli, yani tabletin kendisi belirleyecek. Bildiğim kadarıyla. <clears throat> Türkiye yok mu lan? Türkiye burada, aynen. İnşallah kendi rakibin gücü tam profesyonel olsun. İnşallah kendi vatanımızı, kendi <clears throat> Türkiye'mizi şampiyon yaparız arkadaşlar. İlk maç bek. İlk maçımız İngiltere. Gerçekte yenemedik. İnşallah oyunda yeneriz arkadaşlar. <coughs> Vallahi arkadaşlar spikerlik yapardım da bugün yapacak gibi değilim. O yüzden kendisi yapsın spikerliği. Bugün de işi o yapsın. Her gün işini ben yapıyorum onu. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah, Umut'u kim aldı ya? Allah'ım yarabbim ya. Umut çık oğlum bak. Bak bak bak. Aferin lan Umut. Umut oldu olası bir işe yaradı. Gökhan. Mehmet Topal. Allah'ın salağı omuzla indirilir mi o top? Arda Turan. Arda. Arda Ken mi? Oy Hakan. <clears throat> Burak'a yanlış yere pas. Burak Yılmaz. Umut. Umut. Hakan mükemmel vurdu. Kalecileri karşıladı. Hakan Çalhanoğlu açtı ortasını. Şut! Dışarı Mehmet Topal. Ayak dışı çok iyi vurdu. Kalecileri tahminen kim ya? Adamın adı aklıma gelmiyor ya. Tahminen adı aklıma gelse bir. Umut. Hakan mükemmel vurdu. Burak.
Hakan. Hakan kaptırdı topu. Burak aldı. Burak kendisi deneyecek. Burak! Üst direkten döndü. Üst direkten dışarı Burak Yılmaz. Mehmet Topal. Hakan Çalhanoğlu. Umut. Ömer Toprak. Aldı Ömer Toprak. <clears throat> Arda. Arda niye defans oynuyor gibi oynuyor lan? Selçuk. Umut. Hakan. Arda. Arda! Kaybediyor topu, hakem devam dedi. Gökhan Gönül aldı. Hakan. Burak. Kaybetti. <clears throat> Burak Yılmaz top almak için uğraşıyor. Burak aldı. O kadar çaba boşuna gitmedi, aldı Burak. Gökhan Gönül. <clears throat> Umut Bulut. Hakan. Umut tekrar. Arda. Umut, Hakan. <clears throat> Arda. Hakan. Hakan vurdu kaleci. Açtı Hakan Çalhanoğlu ortasını. Çok güzel bir kafa. Kaleci de kalıyor.
What a lovely half that was to watch. Really open, fast-paced game.
Aha, kalede Volkan Babacan.
Change of tactics now or personnel.
Kaya, Toprak, Arda Turan. <clears throat> Arda Turan Allah aşkına oraya olur mu ya? Arda. Oğlum şöyle dur ya. M Demir kim? Bu kim ya? Bize bir forvet lazım da forvet diye birini kullan. Neyse M Demir alalım. Muhammed Demir dedi inşallah. Muhammed Demir oynuyor. Arda'nın yerine de Selçuk alalım. Tamam. Mehmet Halil Altı. Tamam. <clears throat> Tekrar aynı kadro. Muhammed Demir. Tek değişiklikleri Muhammed Demir. Burak Yılmaz. Güzel bir pas Muhammed. Muhammed, Mehmet.
Muhammed çok kötü bir vuruş. Yanlışlıkla bir an fazla kaçtı arkadaşlar şutun olasılığı. Mehmet. Hakan Çalhanoğlu. Arda. Hakan. Burak. Burak. Kaleci Muhammed Demir. Çok güzel bir pas araya. Hakan mükemmel bir gol. Hakan Çalhanoğlu. Bu tarihimizde ikinci gol mü bilmiyorum. Ha, ikinci gol gerçekte. <clears throat> Gerçekte daha Hakan atmıştı. Yakın bir pozisyon ama o top dıştan geliyordu. Oyunda ilk kez oyunda ama. Arkadaşlar dedem yine her zamanki gibi videonun ağzına etti. Neyse boşverin. Devam ediyoruz. Tarih gerçekte ilk golü de tarihimizde İngiltere'ye Hakan attı, oyunda da Hakan. Çok uf nasıl vurdu be. İbnenin çocuğu. Nasıl zımbaladı kaleye ya zındık. Selçuk, Mehmet Topal, Hakan. Hakan, Muhammed Demir. Hakan Çalhanoğlu. Burak Yılmaz. Kaybetti topu. <clears throat> Burak gidiyor. Burak. Top alma çabasını da aldı. Hakan Çalhanoğlu. Arkadaşlar ben video çekmeden oynarken şuna dikkat ettim. Hakem var mı? Oha ya, gene direkten döndü bunlar. Az önce de direkten döndü gene. Hakem var mı arkadaşlar? Tamam, faullerde sarı karta falan kartlara hakemler çıkıyor. Ama şöyle bir baktığımda hakem gözükmüyor oyun içinde. Burak Yılmaz. Burak. Top alma çabası. Allah belanı vermesin. Nasıl koşuyorlar. Çok mu yoruldum Burak'ım benim? Offside. Aa. Oha vay ne Rooney mi Rono? Az önce neden direğe attığı belli oldu. Muhammed Demir. Nereye attın şimdi sen? Yani nereye attın yani?
Oh, good defence there.
Selçuk. Hakan! Mükemmel bir gol! Hakan Çalhanoğlu 2-0. Tarihimizdeki ikinci gol aynı maçın. Tarihimizdeki ikinci golümüzü İngiltere'ye aynı maçta atıyoruz. Burak aldı. Muhammed. Burak ve maçı bitiriyor hakem. Maç bu kadar diyor. <clears throat> Bu video bu kadar arkadaşlar. 2-0 yendik. İkisini de Hakan Çalhanoğlu attı. O da topla en çok buluşan oyunculardan bazıları. Biz 12 şut çekmişiz. 5'e kaleyi tutmuş. İngiltere 3 şut çekmiş. İkisi kaleyi tutmuş. Ve penaltı yok. Free kick yok. Corner. Bizim 2 cornerimiz var. Onların 0. Onlar bir faul yapmış. Biz faul yapmamışız. Ha, faul şey olarak. Ne denir? Offside, aynen offside olarak faul. Sarı, kırmızı kart iki takımda da yok. Sarı kart iki takımda da yok. Toplu oynama yüzdesi %67'lik oranla bizde arkadaşlar. Tarihimizdeki ikinci, üçüncü, iki ve tarihimizde ilk golümüzü atmıştık gerçekte. Oyunda tarihimizdeki ikinci golümüzü attık arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. <clears throat> 2 saniyenizi ayırarak aşağıdaki butondan abone olun. 2 saniyenizi ayırarak aşağıdaki butondan beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basınız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.